Kümesin yüzde ellilik kısmını, hatta yüzde yetmişlik kısmını bitirdik şu anda. Şöyle göstereyim. Şunlar folluklarımız. <clears throat> Folluklar yaptık üç tane. Yere ızgara sistemi kullandık. Böyle buraya da ızgara sistemi koyacağız. Şuralara tünekler koyduk. Şuralara tünek koyduk. Suluk ve yemlik de yerde olacak. Bu tarafa doğru kümesimize konarga koyduk. Balkona koyacağız bu kümesi. Şuradan hemen göstereyim. Bir kapı olacak. Bu kapı yay sistemiyle yukarıya açılacak ve şuradaki, şuradaki bir düzenekle ipe bağlı olacak ve kontrolü buradan yapıyor olacağız. Şuralara cam gelecek. Kuşlar dışarı, içeriden dışarıyı izleyebilecekler. Posta güvercinlerin en büyük özelliği ilk başlarda yavruları alıştırırken camdan izlemelerini sağlamak. Sonra bunun önünde bir konarga olacak. Şurada bir tahtamız var. Bu tahtayla <coughs> konargamızı buranın üstüne koyduktan sonra kuşlar dışarıdan girip içeriye çıkabilecekler. Direkt cadde üzerinden uçup, uçup buraya girebilecekler. Biz yine kendimize şöyle bir kapı yaptık. Kapı da şurada. Kapımız da bu. Altı üstü camlı. Üstünde de tel var. Onu da buraya koyduktan sonra direkt kontrolü biz buradan yapabiliyor olacağız. Kuşlar buradan, buradan buranın açılmasıyla şöyle dışarıdan da göstereyim. Bu böyle açılacak. Kuşlar bunun içerisinden girip çıkabilecekler. Kümesin finalinden tekrar göstereceğim nasıl bir şey olduğunu. Şimdilik detaylar bu kadar.